asalomu alaykum hurmatl obunachilarimiz xo'sh ko'pir avtosavdo navbatdagi savdomiz ikki ming yigirma to'rtinchi yilda ihlab hiqarilgan shoт равка cobalt mashinami bo'ldi mashinamizni bahosi 165 yuzi oltmish besh million besh yuz ming so'm pul bo'ldi naqd pular xivaga yetdi rozimisz yaxshiayrini ko'ring nasib esin o'ani damaz mashinani hisoblab oldik o'n uchinchi yilda ishlab chiqarilgan yaxshimi smig hammasi zo'r 80 ming kilometr yurgan 49 to'qqiz million so'm hisoblab olindi elik ikki million so'm pubosa beramiz msh Masın uz kras kesin çek? Kraske yok yok hein garanti. Kras yok zaten uz kras kesiyor. Onun e, için değil. Günün de esmer plasman beraber Siz Zaten zor. nasıl plasman? Awa awa. Şimdi mesela vadi lal şimdi ne? Ulan ben ekselle. Yana bar belediler. Bir de Deniz Berber. Bir Bu Zafer Mütesi olan son plan